Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tanju. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kanalımız yine gelişti. Size e, tüm telefonu temizledim ve The Walking Dead'in birinci sezonunu indirdim arkadaşlar. İzlenirse, beğenilirse devamı gelecek. Çekeceğim yani. Ama tabii ki bu çok büyük bir oyun olduğu için yani gigabyte'ı bayağı büyüktü. Zar zor indirdim. Şu an saat dokuzu otuz, otuz otuz dört. Zar zor indirdim. O yüzden e, büyük bir ihtimal hepsini çeker atarım. E, <coughs> seri halinde yollayacağım yani. Full. Hani hepsini çekeceğim böyle tak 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 yollayacağım. Onu söyleyeyim yani. Güzel olacak tabii, başka oyunlarda çekerim de. E, normalde bugün günlerden Perşembe ama okul var yani biliyorsunuz. Normalde ben altı Eylül günü bir video çektim. Onu sildim. <laughs> Sonra bir canlı yayın yapmıştık. Belki görenler olmuştur. Görmediyseniz bilmiyorum. Onu da sildim. Ee, başıma neler geldi bilemezsiniz. İlk baş bundan bahsedeceğim. Oyuna geçeceğiz. Ama eğer ki diyorsanız ben oyuna geçmek istiyorum. Hani kardeşim senin anlatacaklarını ben dinlemeyeceğim. Oyunu istiyorum derseniz şu ee, alta bir tane ben tamam mı? Açıklama, videonun açıklama kısmına bir tane e, işte geçmeniz gereken dakikayı yazmışımdır. Oraya tıklayıp geçersiniz. Yazmadıysam bilmiyorum. Büyük ihtimal yazmayacağım. <laughs> ee, her neyse, bir dakika olmuş lan çocuk. Ne olduğunu söyleyeyim. Arkadaşlar ben laptop'tan bir tane video çektim. Ve o videoyu yollayacaktım. Ama laptop'ta ben bilgisayarda yani hesabıma giriş yapmamıştım. Giriş yaptım. Giriş yapacağım yani. Şifremi unutmuşum. Dedim ki şifremi sıfırla abi. Okey dedi Google. Sıfırlıyoruz beyler. Normalde sıfırlaması için, tamam mı? Bir tane size kod gönderiyorlar. Ben önceden çok sıfırlayıp hep değiş unutuyorum çünkü hep şifreleri. Unuttuğum için hep böyle sıfırlıyordum. Kod gelmedi. Hani bekle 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 bekle. Yeni kod aldım, tekrardan şey yapıyorum. Abi gelmiyor. Böyle olunca hep bir sorun çıktı. Yani ne olduğunu bilmiyoruz. Google da bilmiyor ne oluyor. Hani hiçbir fikrim yok. Benim de bir fikrim yok çünkü. Ee, o yüzden meğersem kaç gün bekledim yani. üç hafta dört haftadır video yok biliyorsunuz. Bu yüzden yok. Hani telefonun hafızası bu herif yine doldu herhalde, bu yüzden video atamıyor falan demeyin. Bundan dolayı yani e, ellerim ellerim o kadar korktum ki ulan dedim kanalı geri alamazsak ne olacak yani. Ee, ama Allah'tan yani şeymiş meğersem. Ee, Benim ben hani iki tane hesapta açıktı benim. Bir tane zaten hesapta açık olduğu için o yüzden girilmiyormuş telefon, şey telefondan. Hani o yüzden dedim ki dur bakayım laptoptaki hesabı kapatayım. Çünkü laptopta da hesap açıktı. Telefonda açık değildi. Dedim ki laptoptaki hesabı kapatayım. Bu sefer şifremi unuttuğuma basayım. E, bu sefer hesabı kurtara basayım. O zaman oldu. Meğersem hani adamlar şeyden dolayı iptal ediyormuş. Hani senin zaten sen hesabımı kurtar dedin ama zaten senin hesap elinde şu anda laptopta çalışıyor. Açık. O yüzdenmiş yani. Öyle yani. Neyse çok konuştum arkadaşlar. Kaç dakika oldu? Oha üç dakika. Başlayalım isterseniz. Bu bayağı büyük bir ödül almış bir oyun biliyorsunuz. The Walking Dead. Filmleri de var, dizi film yok. Filmleri, dizileri, her şey var yani. Ben hayatımda hiç oynamadım. İlk kez Ümidi diye bir T V, Ümidi diye bir kanal var. Orada görmüştüm. Çok severek takip ederim zaten. Ee, bir de Murat abi var biliyorsunuz. Murat Enginekin. Onu da izlemiştim. O, o, abi, o, o, o favorim ya. <laughs> Murat abi favorim. Onu da izlemiştim. Yeni çekti yani. Dedim ki ulan belki bana bir e, oyun iner yani telefona. Temizledim beyler telefonu ve indi. Harbiden indi. Nasıl indi bilmiyorum. İlk sezondan başlayacağız. Eğer severseniz ve iyi izlenirse tak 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 yüklemeye çalışacağım. Şimdi oyna diyelim biz. Ee, bu neymiş? Ee, standart olsun ya. Standart olsun aynen. Birinci bölüm. Yeni bir gün. Evet, başlayalım arkadaşlar. Evet, oyundaki seç-, e, seçimlerin hikayeyi değiştirecek dedi. Telltale Games. O vallahi başlıyoruz lan. İlk defa oynayacağım. Çok heyecanlıyım. The Walking Dead. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım ya, ilk defa. Evet. Birinci bölüm. Yeni bir gün. Polis arabasındayız. Bunu hatırlıyorum. Ellerimiz bağlı. Okey. Pek konuşmayacağım. Film gibi oyun çünkü. Evet, polis bize şey yaptı. Ne yapmışız ki biz? Yolda niye bu kadar az araba var lan?
Well, I reckon you didn't do it then.
Bir dakika, altyazılar niye açık değil? Oğlum altyazılar açık değil ya.
Hadi Visual ne ya? Allah Allah. Alt yazı yok mu oyunda? Ha. Evet, tamam. Bu sefer olmuştur beyler, alt yazılar açık değilmiş, kusura bakmayın. Bekleyelim, oyuna devam et. Ee,
You know what they say about reckoning.
I don't, but I reckon it's a lot like assuming.
Yeah, something like that.
onun gibi bir şey işte diyor.
You know, I've driven a bunch of fellas down to this prison. Lord knows how many. Usually it's about now I get the I didn't do it.
Abi. Ben susacağım.
Mm, but you don't talk too much, do you?
Çok konuşan değilsin herhalde. Devam et abi, devam et. Bu neymiş? Etrafa bakabiliyormuşum arkadaşlar. Ya abi. Ha. Tamam lan. Lan oğlum. Ha.
I followed your case a little bit, you being a Macon boy and all.
Kısa bir süreçte şeyi takip ettim falan. Ee,
What do you think?
I'm just glad I chose law and not order. Big messy trial like that, even if you was innocent, a lot of what happened can't ever be undone.
Any of that seem important to you?
All of it.
önemli gibi gözüküyor.
That box never shuts up. Sit in this seat and pay too much attention and you'll drive yourself crazy.
Ha, bu hiç susmaz falan diyor işte.
I got a nephew up at U G A. You teach there long?
üç derece.
Going on my sixth year.
You meet your wife in that?
altmış yaşına falan diyor abi.
You wanna know how I see it?
Not really.
Well, too bad. It's my car. You might have the right to remain silent, but it don't mean I gotta be. Regardless, could be you just married the wrong woman.
<sighs>
You'll have to learn to stop worrying about things you can't control.
Oha, helikopter helikopter ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor. Abi sence normal mi yani? Bak bir şey.
I'm driving this man once. He, he was the worst one. He wouldn't stop going on about how he didn't do it. He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses. He just wailing back there. Says it wasn't him. Crying and snotting all over, right where you sit.
Hep ağladı diyor işte, oturdu diyor. Ben yapmadım falan.
Then before long, he starts kicking the back of the seat like, like a fussy baby on an airplane.
Abi önüne bak, önüne.
And I tell him he's gotta stop. That's government property, and I'll be forced to zap him otherwise. So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama. Mama, it's all a big mistake.
Anne diye ağlamaya başladı ya.
It wasn't me.
Anne bu büyük bir suç. Ben yapmadım falan. Belki o yapmamıştır.
So did he do it?
Ha, o mu yaptı dedi peki?
They caught the fucker red-handed, stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door. He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him.
Oha.
I think he actually believed it himself. It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over. I got another good one for you. This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so.
Abi abi önüne bak. Önüne bak.
This other time,
Önüne bak. Abi. Oo, of of of. Geri zekalı adam. Geri zekalı adam. Of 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 of. Senin kadar malını ben daha görmedim. Bu polis var ya tam bir geri zekalı. Oğlum ne çarptık lan? Ne oluyor? Zombiler geliyor lan. Ne ara başlamış salgın? Abi ne oluyor? Of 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 of. Oo, of. Uyan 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 uyan. Ah.
Oh, shit.
Olamaz. Ah, dirildi neyse. <laughs>
Ah! Fuck. My leg.
Bacağım. Of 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 ne olmuş lan bacağa?